Hanımefendiler, beyefendiler, ekranların alameti farikası Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın merakla beklenen final günü başlıyor. Bugün aslen Amasyalı yarışmacımız İkbal'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Danke Gürbüz.
Bitte, bitte. Ihr seht alle so stylisch aus.
Ya danke.
Ne dedim?
Stilimi güzel buluyorsun galiba.
Evet, hepinizin stilini güzel buldum.
Teşekkür ederiz.
İkbal'cim kimlerle geldin?
Ben bugün kız kardeşimle ve en yakın iki arkadaşımla geldim. Aynı zamanda çocukluk arkadaşım yeni evlendi zaten. O da eşiyle geldi.
Ne güzel. E bizi tanıştırmayacak mısın?
Tabii ki tanıştıracağım. Nurfar.
Nurfar. Ne demek?
Annemle babamın isminin birleşimi.
Gerçekten mi?
Annemin ismi Binnur, babamın ismi Faruk. Binnur'un Nur'u, Faruk'un Farı.
Herhalde Türkiye'de bu isimle bir tek sen varsın.
Evet, bildiğim kadarıyla bir tek ben varım.
Ve kız kardeşin, isminiz?
Kübra benim ismim.
Songül bende.
Ben de Sefer.
İkbal'cim önce seni bir tanıyalım.
Gürbüz ben yirmi sekiz yaşındayım. Almanca öğretmeniyim. İstanbul'da yaşıyorum, Güneşli'de. Öğretmenlikte beşinci yılımı tamamladım. Bekarım ve aslen Amasyalıyım.
Ya senin bu pembe aşkın olay oldu. Güya şov yapıyormuşsun. Arkadaşlar siz söyleyin, öyle mi gerçekten?
Yok, normal hayatında da çok pembe giyinen, böyle taşlı tuşlu, sürekli enerjik bir insan. Genelde de günlük hayatında da pembeyi tercih ediyor.
Çok aşko biri zaten. <laughs> Yani hastaneye falan gidiyor, üniversitelere gidiyor, okula gidiyor. Her zaman böyle renkli pembe pembe giyiniyor. Ben de ondan bir şeyler kaptım.
Yani ben çocukluğundan beri tanıyorum. Ee, odasındaki her detay pembedir onun. Gerçekten çok seviyor.
Bu arada eldivenlerine bakabilir miyim?
Tabii ki.
Saatin ve tokan da pembiş pembiş çok uyumlu. Bu arada gözünüz aydın. Tebrik ederim. Yakında düğün varmış.
Aa,
Kime?
Kimin?
Kim? Senin mi?
Söylemedin mi?
Bizim yeni haberimiz oldu.
Hayır.
<laughs> Geleceğiz herhalde değil mi?
<laughs> Davetli değiliz biz.
Ama aramızdaydı Gürbüz.
Haberiniz yok mu?
Hiçbirimize söylemedi, bana bile söylemedi.
Öyle bir şey yok çünkü.
Ya şaka ettim zaten. Gelelim yemeklere. Kaç yıldır yemek yapıyorsun?
Aslında Gürbüz ben uzun yıllardır yemek yapıyorum. Zaten yirmi sekiz yaşındayım. Ama çok yoğun çalıştığım için son zamanlarda çok vakit ayıramıyorum. Çok vakit ayıramasam da yaptığım zaman çok lezzetli yaptığımı düşünüyorum. Bunu çevremdeki herkes söylüyor zaten.
Bu arada siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben İngilizce öğretmeniyim.
Diyetisyenim.
Psikoloğum ben de.
Ben de yabancı bir şirkette çalışıyorum.
Ya İkbal'cim bu hafta neler oldu öyle? Gerilim çok yüksekti.
Çok kar- çok karıştı ortalık, inanılmaz. Özellikle dün zaten yıkıldım. Hem şaşırdım hem güldüm bir yandan. Sinirimden de güldüm zaten. Yani Özlem Hanım'ı asla anlayamadım. altı puanı hiç beğenmedi. Çok komikti ve ben gayet adaletli davrandığımı düşünüyorum. Sürekli ağladı bir de, bir puan kaygısı yaşadı. Benimle alakası olduğunu da asla düşünmüyorum bu arada. Tamamen hırsından yaptı her şeyi.
Ve bugün final.
Evet.
İyi hazırlandın mı?
Çok iyi hazırlandım. Hem sözlerimle hem yemeklerimle efsane bir gün olacak.
Kazanacak mısın?
Kazanacağım Gürbüz.
yüz elli bin lira kimin olacak?
Benim tabii ki.
Peki iddialı bir menü hazırladın mı?
İddialı bir menü hazırladım ve benden asla beklemeyecekleri bir menü hazırladım. Ne kadar şaşıracaklarını da çok iyi tahmin ediyorum.
O zaman hadi bana menünü say lütfen.
Menümde ilk önce çorba olarak barbunyalı soğuk cimcik çorbası var. Ara sıcak olarak çiğ köfte yoğuracağım. Kendim yoğuracağım.
Hadi can sen.
Tabii ki göreceksin sen de.
Çiğ köfte.
Evet.
Vallahi şaşırdım.
Tabii ki kimse beklemiyor değil mi?
Senin o kadar gücün var mı ya?
Var. <laughs> Çene gücüm de var, kol gücüm de var.
Etli mi etsiz mi?
Etsiz çiğ köfte olacak.
Peki arkasından?
Hemen arkasından Adana kebap geliyor. Hem de mangalda.
Vallahi bravo.
Yanında ne var? Acılı ezme.
Ezmeyi salata olarak vereceksin herhalde.
Evet. Bir de Adana kebabın yanında sebze vereceğim.
Sebze derken mangalda pişireceğin sebzeler yani.
Tabii ki mangalda yapacağım hepsini.
Peki tatlı?
Dondurmalı irmik helvası.
Bravo!
Bu menüye de bu yakışırdı.
Gençler, menüyü nasıl buldunuz?
Ee, oldukça güç gerektiren ve zorlu bir yemek menüsü. O yüzden ama başaracağına eminim. Çok deneme yaptı.
Bugün herkesi şaşırtacağım. Hepsi şok olacak. Kimse benden böyle bir şey beklemiyordu. Ama bugün ben birinci olacağım.
Bravo! O zaman artık markete gidelim mi?
Evet gidelim.
İkbal'e şans dileyin isterseniz.
İyi şanslar. Teşekkür ederim. Hadi gel. Buraya da sarılsaydım.
Geri sayımı başlatayım mı?
Başlat.
O zaman üç, iki, bir. Koş İkbal, koş!
Genel olarak menüyü çok basit buldum. Benim menümün yanından bile geçmiyor.
Genel olarak menüye baktığın zaman çok böyle şey güzel, yani şey bir menü gözüküyor ama çok basit yani. Mesela ben dört çeşit kebap yaptım. O tek bir çeşite kaçmış. E, tatlıya baktığın zaman yine çok basit. E, çorba da basit. Yani çok böyle iyi bir menü değil yani. Çok basit bir menü. Bir saat, bir buçuk saatte yapılacak bir menüdür yani.
Genel olarak şu an menüye baktım. Çok basit bir menü. Zaten tatlı yok. Ana, e, men, ana yemek yok. Bir kebap. Yanına bir tane biber kızartıp koyacak. Benim menümden sonra böyle bir menü kabul bile etmiyorum. Beklentim de zaten buydu. Hiç yüksek bir beklentim de yoktu. Bunu bir de yetiştiremezse çok gülerim. <laughs> Kahkahalara boğulurum yani.
Genel olarak baktığımız zaman menüsü birbirinden bağımsız, uyumsuz. Masayla da uyumsuz olursa vay haline, geçmiş olsun İkbal Hanım.
Ve marketteyiz. Yahu alışverişe bile pembeler içinde geldin.
Tabii ki Gürbüz. Başka nasıl geleceğim? Siyahla mı?
İlk olarak kapya biberleri tek tek seçmekle başlıyor yarışmacımız. Bugün sana karşı adaletli olurlar mı acaba, ne dersin?
Bence kesinlikle adaletli olmayacaklar bu arada. Çünkü kendi ağzıyla zaten Özlem Hanım bunu söyledi. Adaletli olmayacağına eminim o yüzden.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Dünkü Özlem Hanım yemek yapabildi mi? Baya iddialı konuşuyordu.
<laughs> Asla yapamadı.
Ben zaten onun notunu verdim.
Asla. Ya abi de biliyor Gürbüz.
Ha.
Dün Özlem ağladı Ahmet abi.
Değil mi?
Evet abi, bir de altı puan verdiğim için bana adaletsiz dedi. Hakkımı helal etmiyorum falan dedi Gürbüz. Ne yaptım ben bu kadar?
Sen adaletli davran. Sen bildiğin şeyle şaşma.
Ben adaletliyim abi gerçekten. Herkese hak ettiğini veriyorum.
Buyurun, yardımcı olun. Ne istiyorsun yavrum?
E, domates istiyorum abi ben beş tane.
Pembe domates mi? Normal domates.
Hayır, normal domates, beş tane domates lazım bana, sana zahmet.
Bir de zaten onun e, klasik bir lafı var ya, sıkıştığı zaman, cevap veremediği zaman e, şey dunk show diyor. O şimdi sıkışacak, bana cevap vermeyecek. Dunk show diyecek, ben de ona bing show diyeceğim.
Özlem Hanım puanlamadan önce ağladı dün. Puanlamadan önce yaptığı için ben bunu biraz <laughs> show business olarak gördüm. Kameraların önünde daha puan verilmemişken bir gözyaşları, sel olmaları vesaireler gerek yoktu bence. Zaten menüsünü yaptığı ölçüde hepimiz puanlayacaktık. E biraz da duygusal davrandı. Ne oldu? Selahattin Bey puanını aşağı çekti. İkbal Hanım puanını aşağı çekti. Kendini baltaladı.
Manav reyonundaki eksiklerini hızla tamamlayan yarışmacımız yağını da arabasına atıyor hemen. Ya sormasay boyun kaç?
bir elli iki. Ama eskiden bir altmış sanıyordum. Herkese bir altmış diyordum. <laughs> Spor salonunda öğrendim ki bir elli iki.
<laughs> Ya arada sekiz santim var.
E, bir altmış da kısaydı zaten. <laughs> bir elli iki olunca daha kötü oldu.
İyi de önceden nasıl bir altmış zannediyordun?
Yani bir altmış kısa olduğumun farkındaydım. Ama o kadar da olduğumun farkında değil.
Ha sen bir elli ikiyi kabul etmek istemiyorsun yani. Bu arada salça alacak mısın?
E, evet, salça var.
Salçanın ardından şekerini de alan yarışmacımız içeceklere el atıyor hemen. Sence final günü yarışmak avantaj mı dezavantaj mı?
Yani bence avantaj. Her şeyi gördüm bütün hafta boyunca. Bunu kullanırsam benim için süper olacak.
Ya herkese en yüksek puanları sen verdin ama en çok senin üstüne geldiler. Niye öyle?
Ya Gürbüz, tamamen kıskançlık bunlar. Başka hiçbir şey değil.
Sütümüzü ve lavaşımızı da aldık. Selahattin tırnaklı pideyi kendim yapmıştım diye laf edecek şimdi.
E, yapmasaydı.
Gel hadi etimizi de alalım hemen.
İki buçuk saatte değil de bir saatte bir menü yetiştirir ya. Çok zor bir menü değil yani, aman aman çok da bir şey istemiyor. Ben yanında ekmeğini yaptım, dört çeşit kebap yaptım, burgu pilavını yaptım. Yetiştirdim. O da bir saatte bence yetiştirir yani.
İki buçuk saatte e, bu menüyü yetiştirebileceğini düşünüyorum. Çünkü menüde zaten hiçbir şey yok. Bence iki buçuk saatte bu menüyü bitirir, üstüne bir de kahve içer.
Selam, kolay gelsin.
Selam, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Bana beş yüz gram dana, beş yüz gram da kuzu kıyma lazım Adana için.
Tamam. beş yüz gram dana kıyma, beş yüz gram kuşbaşı mı?
Kuzu kıyma.
Kuzu. Tamam.
Hadi biz devam edelim. Adana kebap illaki kuzu ve dana karışık mı olur?
Evet, en iyi yerlere sordum.
Hadi hemen yoğurdunu da al bakalım. Vallahi Nur bugün sana nasıl davranacak çok merak ediyorum.
Ya Nur zaten sürekli tırnaklarını çıkarıyor. Ona söylemiştim olduğunu.
Tereyağının ardından dondurmasını da alıyor hemen yarışmacımız. Hadi hemen etlerimizi de alalım.
Selam, hazır mı? Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Aa, çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Hemen kasaya.
Geliyorum, geliyorum.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar tuttu?
bin dokuz yüz on sekiz.
Buyurun.
Sen de bir şeyler getirmiştin değil mi?
Evet.
O zaman torbaları al da gidelim. Koş hadi koş.